Öf, canım sıkıldı. Bir film izleyeyim. Arkada kimler konuşuyor ya? Boş ver. Ben şimdi bir film izleyeyim bakalım. Ne diyormuş? Filmin adı neymiş? Böyle bir şeyler falan yazıyor. Hmm. Bakalım film nerede? Aha. Kimse yok mu? Neyse kimse yok. Ama ben şimdilik Almost Pizza. Oh. Güzelmiş. Neyse. Çıkayım. Oh, tamam boş ver. Bir filmimize bakalım ne filmiymiş. Hmm. Bakayım Underscape diye bir film varmış. Oh, kimse yok. Oo, çok değişik. F B I ajanı. Burası arka odalar mı? Of. Bir polis çalışanı ne yapıyor acaba orada? Oha! Polis, polis çalışanı zombiye dönmüş. Oo, suçluya dönüşmüş.